Click on Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle Minecraft ama EkipCraft'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz, bakalım. Kaçıncı bölümdeyiz?
yirmi yedi.
Ne yirmi yedisi? Arkadaşlar bir de yirmi yedi abone olduk. Size çok teşekkür ederiz. Değişik dille söyledim de.
Bu arada ben yirmi yedi levelim ya şu an.
EkipCraft'ın son bölümü bu, tamam. Nerede lan? EkipCraft'ın ilk bölümü nerede? Arkadaşlar bekleyin biraz. Ee, EkipCraft, EkipCraft. Heh. EkipCraft'ın ilk bölümü bir, iki, üç, dört.
Zaten bak.
Tamam, beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ve bu videoda ne yapacağız? Bugün kısa bir video çekeceğiz çünkü şarjım az. Ve kaldım ben burada. Kaldım.
Ne ne ne. Bugün e,
Bir de arkadaşlar EkipCraft'ı dediğim gibi yeniledik. Şu an e, görüyorsunuz. Kerem sadece ben girdiğimde server'ı oynayabilecek ama neyse. Ama yine de video çekilecek artık buradan. Arkadaşlar bu videoda e, şu, e, size şunları göstereceğiz. Arkadaşlar bakın.
bakın.
Bak bu kapı sadece bir tek bende açılıyor arkadaşlar. Bir Kerem girmeye çalışsana.
Ben girmeye çalışacağım. Bakın.
Yani giremiyor, gördünüz mü? Bekle bir çıkayım da orada öyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Çıktım. Bir girmeye çalış. Bakın. Tuşmuş yok arkadaşlar. Basınç plakası yok. Bakın. Basınç plakası yok arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Basınç plakası bile gelmiyor. Öyle bir şey yaptık. Çünkü evimize hırsızlar giriyordu. Mesela kardeşim gibi. Kardeşimle arada bir oynuyoruz. Ama neyse. Bugün ee, tarlayla ilgileneceğiz. Bir de arkadaşlar shader'ı kaldırdık. Haberiniz olsun.
E, eğer nasıl desem öğretici videolar videosunu bitirirsek e, bu komutu gösterebiliriz.
Evet. Arkadaşlar bir de sürprizimiz var. Gösterelim mi Kerem? Arkamızı.
Evet.
Şu an dış kamerada olduğum için hiç kimse görmüyor. Arkadaşlar ben şu kamerayı düzelttikten sonra siz her şeyi göreceksiniz. Arkadaşlar gösteriyorum. Gösteriyorum. Ve ne yaptık bakın, tarlamızı geliş, geliştirdik arkadaşlar. Tabii ki de Survivor'da yaptık. Çok uğraştık. Ağaç toplamakla uğraştık bir saat. Ağaçlarımızın tohumlarını almadığımız için tohumlar kaybolmuş. Artık bunların tohumları yok bizde. O yüzden de artık tohumumuz yok. Değil mi Kerem?
Evet.
Bir de arkadaşlar e, pa pancar bulduk şeyden, köyden pancar bulduk da getirdik. Sonra patato aldık yine oradan. Bir de arkadaşlar orada orada bir tane köylü sıkıştırdık. Ne efendim?
Şey, EkipCraft senin halan mı istemişti? Bana mı dedi?
Halam değil. Teyzem.
Teyzen istedi ya. Biz de arkadaşlar teyzesine bak teyzesine buradan selamlar. Teyzesine kınamak için ben geldim Türkiye'ye.
Evet, döve döve getirdim ben bu çocuğu.
Discord arasında.
Neyse.
Oğlum ben bunları şey yapmadım. Tamam mı?
Peki ben de nasıl? Be Her şey ben şu an Google'da konuştuğum için biraz e, şey değişik. Yo sen bende çevrim dışısın. Ha şey çevrim içi ol diye sana arıyor olabilir. Ben bana da öyle yapıyor. Bak nedir? Ee, Taha diye bir tane çocuk vardı yani.
Hı hı.
O çocuk şey diyordu bana nedir? Ee, bra nedir? Among Us oynayak mı falan diyordu. Arkadaşlar bir de Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki de bilgisayarda çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü e, telefonda zaten yer kalmıyor yavaş yavaş. Aca acayip yer açtım ama yine de nasılsa videolarım çok yer kaplıyor değil mi? Arkadaşlar bir de video dışında kazma aldık.
Yavaş ben.
Arkadaşlar kızmayın ama e, video dışında e, sizden de e, aslında bu video onuncu çekişimiz gibi bir şey oldu. Çünkü ben size e, video kaydı almayı unutmuşum. O yüzden de baltaları Gamama'dan aldığımızı söylemeyi unutmuşum. İşte söyleyememişim. O yüzden de kızmayın. E, kızma, ka, e, baltaları e, give komutuyla aldık. Öyle bir şey. Neyse arkadaşlar biz buraya çok uğraştık ve tarlalarla ilgileneceğiz. Buraya da inek falan koymayı düşünüyoruz. İşte düşünüyorum. Bu arkadaşlar Kerem server'dan çıktı gelmedi. O yüzden de biraz sıkıntı oldu.
Nasıl serverden çıktı gelmedi ya?
Hani anne, e, annen çağırdı diye sen birkaç dakikalığına çıktıydın.
Öyle bir şey olmuş muydu?
Hani ödev yapmak dedin ya, ödev yapma, yaptıktan sonra gelecektin. Gelmedin. Ben buraya bir saat uğraştım.
Ne bileyim ya. Hayır geldim.
Sonradan geldin işte onu diyorum. Sonradan geldin.
Doğru ya.
Bak ben şu arka duvarı bitirdim. Sonra şuraya bitirdim. Sonra buraya çiftlik yaptım.
Bu aklımda bir ondan dolayı.
Tamam gel şunu da toplayalım. Arkadaşlar traktör modu yüklemiştim aslında. Traktör modu baktım kasıyor yine. O yüzden de bugün sadece dipten ağaç kırma modu var sadece. Sadece dipten ağaç kırabiliyoruz. Ama e, isterseniz başka şeyler yükleyebilirim arkadaşlar. Ona yorumları yazın. Ona göre şeyler yükleyeceğiz.
Bu arada e, burada arkadaşlar iki tane yer kaldı. Yani şurası.
Bir de arkadaşlar bakın EkipCraft'ı seviyorsunuz ama e, yeraltı Craft'ı bakın. Ben yeraltı Craft'ı kaç gündür çekmek istediğim için yok aydır aydır çekmek için uğraşıyordum. Kerem Kerem'in işleri olduğu için gelemiyordu. Kardeşimi zorla getirttirdim zaten. Yeraltı Craft'a.
Evet ben biliyorum ya. En, en de bayağı bir zor geliyor yani.
Evet, Ender e, Roblox bağımlısı olduğu için Roblox'a girmek istiyor. Öyle bir şey. Neyse e, arkadaşlar izlemediyseniz açıklamaya koyacağım zaten. İzleyebilirsiniz. Kerem şunu toplasana, ben toplayamam, yer kalmadı.
Ben şu şeyleri topluyorum.
Ben kırayım, sen şunu topla.
Benim yerim yok çünkü toplayamıyorum.
Abo, kaç tane şey oldun ya?
Arkadaşlar biz bugün galiba çiftlik açacağız yani. Ee, domuz çiftliği, inek çiftliği galiba açacağız yani. Hasat çok iyi geçiyor he. Köylülere takas yapsak mı acaba? Ben e, buğdayları alıp köylülere takas yapmaya gidiyorum. Buğdayları alıp.
Şu çapayı alsaydı.
Ay Kerem e, şey buraya şey yapsana. E, bu tabelayı al da şey yapsana. E, neydi lan? E, hatırlamıyorum. Ne yazmıştın oraya?
Sanırım buğday tarlası.
Ha, buğday tarlası. Tarlası. Onu yazsana. Al sen dik bunları. Ben sana tohumları atıyorum komple. Havuçları da atıyorum. Patatesleri de atıyorum. Tamam. Bunları dik. Abi inek buldum. Bekle. İneği alıp geliyorum bekle. Ne bir inek. altmış dört artı bir tane şeyim oldu. İnek gel buraya. Kerem bak ben oraya ne yazdıysam onu yaz. Tarlası. Ben buraya ne yazmışım? Tamam. Aynısını yazmış.
Nere? Bunları toplayamıyor musun sen?
Toplayamıyorum. Yerim yok. Gel.
Ben toplayayım mı?
Kal burada. Topla, yerim yok değil mi ya?
Hadi şöyle şey yapayım.
Zombi! Arkadaşlar e, Kerim'in kanalını açıklamada unutma, unutmadan söyleyeyim. Kerem'le çok güzel bir video çektik bugün. Size göre e, bugün olmuş oluyor ama bize göre dün olmuş, işte bugün olmuş sayılıyor. Çünkü size e, bu videoyu bize göre yarın göndereceğim. Size göre bugün göndermiş gibi olacak, öyle bir şey. Yani onu gö götür götür. Lan seni yüzünden adamı da öldürdük lan.
Nasıl köy, köye geri gidersen?
Tamam bekle, şunu şeker kamışlarını toplayalım. Kim vuruyor? Oha!
Aa,
İstilacılar gelmiş. Ta nerede doğdum? Evin içine nasıl zombi giriyor anlamadım, neyse.
şöyle envanter dolu açık ya.
Arkadaşlar Kerem'le sade Survivor oynadık. Onu, onu izlemek istiyorsanız açıklamada e, linkini koyarım. Bir de kanalın linki de var. Böyle bir şey. Arkadaşlar bunlar e, stok video yapmıyorum. O yüzden de e, bugün çekiyormuşum. İşte size göre neyse işte ben anlatmayayım, siz anlıyorsunuz. İstilacıları öldürerek bunlar da çok iyi şeyler çıkıyor. Öldürdün mü?
Bana zombi geliyor ya.
Sen istici işte adam şeyleri öldürdün mü, istilacıları?
Yok.
Nereye gitti onlar?
Ben öleceğim ya. Bir şeyler oldu.
Nereye gittiler? Köye saldırmasına bak, köydeki köylü var. Köye doğru gidiyorlardı kesin bunlar. Kerem çabuk kö köye koş.
Ben
Arkadaşlar köy şu an çok önemli bizim için. Çünkü köyde takas yapıyoruz. Bir de arkadaşlar komut blok derslerini izleyin. Çünkü komut bloklarla ilgili server açacaksınız. Serverla ilgili şeyler anlattım arkadaşlar. Koş! Köylülere zarar gelmesin.
Yaklaştım ben.
Arkadaşlar bir de siz görüyorsunuz e, e, her yazdığım yazı işte ben sadece bende gözüküyor arkadaşlar yeşil yazdı. Çünkü e, bakın nasıl yaptığımı göstereyim. Buradan ayarları giriyorsunuz. Sonra bakın burada sohbet rengi bir de rast bir de bahsettikleri renk diye yer var. Ben yeşil yaptım. Yeşil rengi severim.
İlaç falan görmüyorum ben.
Ya şimdi şu köyde uyuyak da sabah olsun. Hayır. Köylümü yemezsin. Hüseymettin amca yiyecek. Hüseymettin amcayı asla dokunamayacaksın. Hüseymettin amcayı neden burada tutuyorum arkadaşlar? Şey olsun diye. Bir de e, onlara iş vereceğiz arkadaşlar. İş. Arkadaşlar onlara çok güzel bir iş vereceğimiz için ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Onların envanterini boşaltıp e, bizim istediğimiz şeyleri dikmesini sağlayacağız. Öyle bir şey. Çünkü biz dikmekle uğraşamayacağız arkadaşlar. Öyle bir şey. Öyle bir şey. Öyle bir şey. Öyle bir şey.
Yatak yok.
Uyu uyu. Başka bir yatak bul.
Yatak yok.
Arkadaşlar Kerem uyusun hemen gidiyoruz. Arkadaşlar bugün aslında köylülerle ilgilenecektik ve köylü, köylü nerede?
Köylünün evine inşa etmişler. Sabah olmasına.
Hayır. Köylü öldürmüşler. Küçük zombi köylü öldürmüş.
Lan. Kim bana vurdu?
Valla ben öldürmedim. Hayır ya, zombi olmuş. Tüm köylüler zombi olmuş.
Oğlum ben şey yok.
Bir kişi buldum. Bir kişi buldum. Tekne yap çabuk çabuk tekne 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 tekne.
Tekne mi? Tekne nasıl yapacağım oğlum?
E, oğlum yapılışı gösteriyor. Burada crafting table yap. Tekne yap çabuk.
Bir tane buldum. Ben şöyle buldum onu.
Kreple git. Kreple git. Patlamasını engellerim. Tekne çabuk te çabuk tekne tekne tekne.
Peki nereden bulayım ben?
Ver ya ver ver. Odunları ver. Odun ver. Tamam o, neyse bende odun varmış. Tekne yapacaksın.
Ben yapacağım crafting table.
Şunu al, odun yerim kalmadı.
Ben hiçbir şey yapabiliyorum gel.
Bekle ben yapıyorum şu an. Şu an yapıyorum.
Tekne yapamıyorum ki. Bir tane de kürek lazım.
Tamam ben yaptım yaptım bekle. Tabii şu an bir tane odun lazım. Tamam tekne yaptım. Tekne yaptım. Şu odunu alsana, benim envanterimde yer yok. Beni he. Oh be. Tamam şimdi bunu götürmemiz lazım. Nasıl götüreceğiz?
Bekle ben şunu bir atayım da.
Kerem yolu düzleştir. Evet gel. Kürekle yolları düzleştireceğiz. Eve kadar götüreceğiz artık. Böyle. Ayşe izin verseydiniz Gamma Mode'den alıp götürecektik aslında bunları. Aslında arkadaşlar bir gün izin verin. Şunları Gamma Mode'den alıp götürek ya. Bunları götürmenin tek bir yolu var. Gamma Mode. Arkadaşlar izin, sizin izinlerinize güveniyorum. O yüzden de Gamma Mode'ye geçiyorum. Gamma Mode.
Ben gidip görebiliyorum.
Öyle değil. Buralardan çıkmıyor. Bizim evde hemen suyun or suyun orada değil ki bizim ev.
E, kıralım bunu.
Çekil çekil bekle, ben ne yapacağımı biliyorum. Sakın kırma, in bir.
Nasıl ineceğiz?
Orada in tuşu var. İp nerede?
Tamam.
Kayış. Onun bu sürümde kayış yok mu? Ha buldum. Tasmaymış. Çekil de takayım. Bir de Kerem otur otur. Hay Kerem otur otur geç otur. Otur bir.
Kırayım mı?
Otur otur. Uçuracağım sizi. Aa Kerem uçmuyorsun. Sen çok ağır geldin. Baksana sen çok ağır geldin. İp koparsa köylü ölür.
Ondan dolayı dikkatli geçin.
Yavaş yavaş gidiyorum baksana zaten. Golemi oturabilir miyiz acaba? Golemi oturtturabilir miyiz acaba? Şey denesene şey. Sen de bir, bir tane daha şey tekne yapsana. Tekne alayım. Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Tekne tekne tekne. Golemi oturtturabilir miyiz?
Golemi oturtururuz ben. Sen bana bir tane tekne ver. Ben yapabilirim.
Hayır koyamadım. Oha! <laughs>
Oldu mu?
Oldu baksana oturuyor. Oturuyor.
Hayır. Hayır.
Bak işsiz köylü bir de. Bak bunu istediğimiz gibi şekillendirebiliriz.
Arkadaşlar kö e, golemi de götüreceğiz. Çünkü e, golem lazım. Arkadaşlar e, izin verin de şu tüm köylüleri götürek ya. Daha iyi olur. Hem zombiler saldırıyor. Kerametli ben on köylüyü aynı anda götürmeye çalışacağım.
Oğlum senin şu kullandığın ipin adı neydi?
Kayış. İşte tasma tasma.
Ha.
Hadi bin bin. Hadi bin. Binsene. Bin.
Onun yerine ben golemi götürebiliyorum.
Oh. Şu an iki köylüyü de aynı anda götüreceğim.
Bir dakika, ben golem götürüyorum.
Arkadaşlar Kerem iki tane köylü bağlamayı bilmiyor. O yüzden de ben iki köylü bağlayıp gidiyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum bir tane köylü var.
İki köylüye de kayışı bağlayacaksın ama. Oha fırladı lan köylü dışarıya. Bir de bir köylü daha var mı burada?
Bak ben golem bağladım.
Neredesin? Neredesin lan? He. Ben teknelerle götüreceğim bunları. Hayır sakın. Lan hareket etmesin bu kadar. İp kopacak.
<laughs>
<laughs> Adama sarıncak yaptım lan.
Ben götürüyorum vallahi ya.
Ben şu yeşil köylüyü de alacağım o yüzden.
Şimdi köylüleri alacaksın götüreceğim mi?
E ne bak bak golemi alıyoruz o yüzden. Golem bak golem olmadan bunlar hayatta kalamaz.
Alır. Hayır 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 hayır.
Oha iki köylüyü de ayrı aynı tekneye şey aldım, tekneyi aldım.
Yaklaştım ben bizim eve.
İp ne kadar dayanıklıymış be. İki köylüyü de taşıyor maşallah. Burada bir köylü daha vardı. Nerede acaba?
Enes nereye koyayım bunu?
Bekle, sakın onu bir yere bağla onu.
Golem mi?
Evet, onu bir yere bağla kaçmasın.
Peki elimde tutsam?
A- ama sen o, gelince o da gelir. O yüzden o sıkıntı. Tamam onu bir yere bağla, ben geliyorum. Allah'ım ip kopmasın lütfen, ip kopmasın. Arkadaşlar eski sürümde oynadığımız için ip kopuyor mu onu da bilmiyoruz. bir nokta on ikide oynamıyoruz arkadaşlar, o sıkıntı. bir nokta on ikide tekne var mıydı onu anlamadım ben. Kerem beni görüyorsan bak.
Ben bağladım ben bunu.
Kerem sen beni görüyor musun?
Görmüyorum.
Benim tarlaya doğru geliyorum.
Gördü seni.
Bak salıncak yaptım bunları. Bak o, köyde bir tane daha köylü vardı. Onu da almaya çalış.
Onu nasıl bağlamış? Onu ben köylüyü bağlayamam ki. Tekneye bağlamam lazım.
Al tekne al. Al. İstediğin tekne olsun al. Suda bulursun al. Te tekneyi aldın mı? Suyun içine attım.
Aldım bir tane köylüyü. Şey köylüsü mü? Çiftçi mi? İçinde böyle kafasında böyle hasır şapka var.
He hepsi olur. Eline bir sürü almaya çalış. Köylü nereye işte şeyi nereye bağlamış?
Bunlar bayağı
Ya köylülere oyuncak yaptım lan.
bir tane köylü buldum ben o kadar.
Ben köylülere şimdi şeye koyacağım. Nedir? Ee, hayvanların olacağı yere koyacağım.
Abi öyle bir hiperaktif doluyor ki şey yapıyor.
Şimdi siz burada durun. Arkadaşlar bu köylüleri ne yapmalıyız onu söyleyin. Bakın şu başıboş köylü galiba bakalım. Evet bu başıboş. Bunu bu ne satıyormuş? Şimdi neymiş bu?
Köylüyü götürüyorum ben valla.
Papaz mı? Neyse. Aç bakalım. Bu ikisi ee, şey nedir? Başıboş köylü, onları birisini şey yapacağız. Tarla böyle gidecek. Öyle olsun.
Evet, ip kopuyormuş bu arada. Az kalsın ipi kopuyordu.
Evet ip kopuyor bir tane. Bilmiyor musun? Ben o kadar yavaş geldim ki ip kopmadı. Kerem sana video dışında bir tane video göndereceğim. Onu izle bak, çok komik bir tane videoydu biliyor musun? Adam bebek gibi davranıyor, koca adam. Anneciğim, anneciğim diye konuşuyor böyle. Aşağı biliyorsunuz yorumları yazın. Bayım mıydı neydi neyse.
Nerede köylü? Az önce.
İp koptuysa gitmiştir o.
Arkadaşlar bu video e, neredeyse onuncu çekişimiz gibi bir şey olmasın diye çok da uğraşmıyoruz. Golem kaçmaya çalışıyor lan. Arkadaşlar ben görevimi bitirdim. Survivor'a geçiyorum şu an. Bamemo des. Kerem son bir köylüyü daha getirsin, o videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugün köy, köylü videosu oldu ya bence. Kerem'in videosunda sade Survivor'ı izleyin ama bak çok güzel bir videoydu. Çünkü e, T P atmak yasak gibi bir şey. Ay Kerem senin ses kaydını almamış. Kulaklığım tıklıymış.
Ciddi misin?
Neyse arkadaşlar ee, siz onu duymadınız ama neyse. Arkadaşlar Kerem'in kanalını açıklama diye yine de söyleyeyim ben. Çünkü bazıları Kerem'in kanalına gitmiyor. Arkadaşlar neden şimdilik böyle yapıyorum? Çünkü e, köylüleri buraya hapsedeceğiz.
Köylü getirebiliyorum hayırlısıyla.
Arkadaşlar Kerem'in sesi gelmedi ama neyse e, oraya gelmiş gibi bahsedin. Değil mi?
İnternetim zaten kötü kasıyor.
Arkadaşlar zaten e, videoyu biraz geç çekmemin sebebi çünkü Kerem'di. O da bu da çekti.
Enes bir şey söyleyeceğim de. Şu an hala sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Şimdi kulaklığı çıkarttım.
Hayır, telefonumun şarjı bitti.
Benim de sesim bitmek üzere arkadaşlar. on beş on altı zaten. Arkadaşlar bugün aksilikler bitmiyor neyse. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla EkipCraft istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve Kerem'in kanalı açıklamada. Kerem'in telefonun kapandı.
Evet. Bu arada köylüye bir şey, sen köylüyü tutarsın yani.
Neyse arkadaşlar video dışında o köylüye geçeceğim. Ve Kerem'in kanalına abone olun. Abone, bu mala abone olun. Neyse. Ve bay bay. Arkadaşlar nasıl konuşuyor derseniz bilgisayar yine. Neyse. Bye bye bye.